Selamün aleyküm arkadaşlar, En Gerçekler kanalıma hoş geldiniz. Yine oldukça önemli bir konu ile karşınızdayız. Uzay söz konusu olduğunda her yere gitme ve her şeyi görme güdümüzde bir sorun var. Büyük bir problem. Bu uzay çok büyük. Evrenin izin verdiği maksimum hızda seyahat etsek bile en yakın komşu yıldızımıza ulaşmamız yıllarımızı alacaktır. Ancak başka bir insan dürtüsü büyük sorunlara çözüm bulmaktır. Ve bunu NASA mühendisi David Burns boş zamanlarında yapıyor. Teorik olarak ışık hızının yüzde doksan dokuzuna kadar hızlandırabilen bir motor konsepti üretti. Hiç itici gaz kullanmadan. Bunu NASA, teknik raporlar sunucusuna helisel motor başlığı altında gönderdi ve kağıt üzerinde kütlenin göreli hızlarda, boşlukta, ışık hızına yakın hızlarda değişebilme biçiminden yararlanarak çalışıyor. Henüz bir uzman tarafından incelenmemiştir. Anlaşılır bir şekilde bu makale, N-Driver'ın ilk günlerinde görülen heyecana yaklaşan seviyelere neden oldu. Ve evet, motorun fizik yasalarını ihlal edebileceğini iddia edenler var. Ancak bu kavram büyüleyici olsa da kesinlikle yakın zamanda fiziği alt üst edecek. David Burns, konseptini açıklamak için bir düşünce deneyi olarak içinde bir ağırlık bulunan bir ipe dizilmiş, her iki ucunda ağırlığı ileri geri zıplayan bir yay bulunan bir kutuyu tanımlıyor. Boşlukta uzay gibi. Bunun etkisi ağırlığın etrafında sabitlenmiş bir gif gibi, ağırlık hareketsizmiş gibi görünerek tüm kutuyu kıpırdatmak olacaktır. Genel olarak kutu aynı noktada kıpırdamaya devam edecekti, ancak ağırlığın kütlesi yalnızca bir yönde artarsa, o yönde daha büyük bir itme ve dolayısıyla itme oluşturacaktır. Herhangi bir dış kuvvetin yokluğunda bir sistemin momentumunun sabit kaldığı momentumun korunumu ilkesine göre bu tamamen mümkün olmamalıdır. Ancak özel görelilikte bir boşluk var. Özel görelilik için yaşasın. Özel göreliliğe göre cisimler ışık hızına yaklaştıkça kütle kazanırlar. Yani ağırlığı iyonlarla ve kutuyu bir halkayla değiştirirseniz. Teorik olarak iyonların döngünün bir ucunda daha hızlı, diğer ucunda daha yavaş hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Ancak David Burns'ün sürücüsü tek bir kapalı döngü değil, uzatılmış bir yay gibi sarmaldır, dolayısıyla sarmal motor. Motor, bir döngü içinde hapsedilmiş iyonları ılımlı göreli hızlara hızlandırır ve ardından kütlelerinde küçük değişiklikler yapmak için hızlarını değiştirir. Daha sonra motor, itme kuvveti oluşturmak için iyonları hareket yönü boyunca ileri geri hareket ettirir, diye yazmıştı özetinde. Motorda elektrik ve manyetik alanların içinde hapsolmuş, vakum hattında hareket iyonlar, dışında hareketli parça yok. Kulağa gerçekten şık geliyor, değil mi? Ve öyle bir teoride. Ancak önemli pratik problemler de yok değil. New Scientist'e göre sarmal haznenin oldukça büyük olması gerekirdi. Kesin olmak gerekirse yaklaşık iki yüz metre altı yüz elli altı fit uzunluğunda ve on iki metre kırk fit çapında.
Ve bir Newton itme gücü üretmek için yüz altmış beş megawatt enerji üretmesi gerekecek. Bu, bir kilogram kütle bölü saniye karesini hızlandırmak için gereken kuvveti üreten bir elektrik santralinin eşdeğeridir. Ufacık bir çıktı için çok fazla girdi. Korkunç derecede verimsiz. Ama uzay boşluğunda sadece işe yarayabilir. David Burns, yeterli zamanınız ve gücünüz olsaydı, motorun kendisi ışık hızının yüzde doksan dokuzuna ulaşabilirdi, dedi. Ve işte başka bir şey. İnsanlar, hepimiz değil ama yine de birkaç kişiden fazlası, umutsuzca yıldızlar arası uzaya gitmek istiyoruz. Ve oraya asla ulaşamayabiliriz. Ama hiç düşünmeye çalışmazsak, bu olabilir, kesinlikle olur. Atmadığın şutların yüzde yüzünü kaçırmak ne anlama geliyor? David Burns sunumunda verimlilik sorununa dikkat çekiyor ve ayrıca çalışmalarının uzmanlar tarafından incelenmediğini ve matematiğinde hatalar olabileceğinin tam olarak planlarının olduğunu ekliyor. Burada uzay yolculuğu motorunu çalıştırmıyoruz. Elimizdeki böyle bir motoru geliştirmek için kullanılabilecek bir temel çalışmadır. Sahip olduğumuz şey yıldızların bir rüyasıdır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenip bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.